Arkadaşlar merhaba. Bundan önce bir video daha attım. Windows XP bilgisayarlar kullananlar için PC, yani bilgisayar hızlandırma videosu attım. Bu videomuzda XP bilgisayarınız var. Hele hele LGA 775 ise upgrade etmeniz şansınız yüksek olduğu için nasıl şekilde upgrade edebilirsiniz, onu göstereceğim. Şimdi ilk olarak soğutucudan başlayalım. Ben Snowman'in 4 bakır borulu soğutucusunu aldım. Neden aldım? Çünkü Pentium 4'ün özellikle bu LGA 775 soketteki Prescott işlemciler arkadaşlar deli ısınıyor, çok ısınıyor. <clears throat> Intel'in stok fanında boşta 60 dereceydi. Hatta boşta dediğim Windows'tan bakamıyorsunuz. Ben BIOS'tan baktım. 60 dereceydi. Bu soğutucuyu taktım. Ve 10 derece düşürdüm. Yani boşta BIOS'tan baktım. 50'nin üzerine çıkmıyor. Onu ben söyleyeyim. İşte YouTube'a falan girerseniz tarayıcı üzerinden derece yükselebilir. Onu ben bir şey diyemem. Ben de yükseliyor derece. Ama boştayken 10 derece daha düşürmüş oldum. Yani böyle bu benim söylediğim işlemcileri, benim söylediğim modelde bir işlemciniz varsa işte Pentium'da Prescott, mutlaka soğutucu alın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. İkinci şey ise RAM. Windows XP kullanıyorum şu anda. Normalde ben Windows 7'ye geçirecektim bunu. Geçiremememin iki sebebi var. Birincisi RAM. Ama en büyük sebebi ise ekran kartı. Şimdi ben RAM bunun internette buldum. Anakartım DDR1 olduğu için bayağı araştırdım. G-Skill'in 1 GB RAM'ini buldum arkadaşlar. DDR400 RAM. Bundan ben iki tane alacağım. Anakartın 4 GB RAM desteği var ama ben 1 GB'ını bulduğuma şükür ediyorum. Yani o yüzden o RAM'den iki tane alacağım G-Skill'in RAM'lerinden. 1 1 2 GB yapacağım. RAM'ini ve sade bununla kalmayacağım. Bununla pardon, sade bununla kalmayın. RAM'ini güncelleyeyim işte Windows'u kurayım demeyin. Ekran kartınızın driver desteğine çok dikkat edin. <clears throat> Windows ile terfi edeceksiniz. Benim ekran kartım Nvidia GeForce FX 5500 ve bu ekran kartının Windows 7 driver desteği yok. Benim ekran kartım AGP. Biraz da o yüzden yok. Ama internette biraz araştır, biraz demeyeyim, deli gibi araştırırsanız belki mesela ATI Radeon X serisinden ne bileyim X500 veya X1000, X1200, 1300, 1500, 1600 serisinden ATI Radeon Bu saydığım bu ekran ATI Radeon olarak ATI Radeon'un bu saydığım model ekran kartlarından alabilirsiniz. AGP olarak var bu ekran kartları. Ben bunlardan bir tanesini alacağım. Çünkü bu saydığım ekran kartları Windows 7 driver desteği var. Şimdi diyeceksiniz neden Nvidia almadım? Az bilgisi olan kişiler için söylüyorum. Şimdi Nvidia alsaydım 6600, işte GeForce 6600, 6600 X, XT gibi öyle bir ekran kartı almam gerekecekti. Ve bu ekran kartı PCI Express, AGP'si yok. Çünkü Nvidia GeForce FX serisinden sonra işte bu GeForce FX 5000 serisinden sonra ki sonra işte 6000 serisine geçti. 6000 serisine geçince PCI Express üretti ama ATI halen da şey üretmeye devam etti. AGP üretmeye devam etti. Hatta bir AGP şey mesela atıyorum X serisine geçti. İşte o zaman sırada X1000 serisine geçti sanırsam, HD serisi falan. İşte HD X serisinin 1000, X1000, 1200, X1200 de olabilir. Tam bilmiyorum. Sonra HD'nin başlarına, HD serisinin başlarına kadar işte bir PCI Express AGP olarak iki model bir çıkardı ekran kartlarını. Sonra HD'nin bilmem kaç numaralı modelinde işte o da PCI Express'e geçti. Yani ben X serisinden bir AGP kart alacağım. Yani bunu yapın. Ekran kartı konusunda bu söylediğim çok önemli. RAM pek önemli değil. 1 GB RAM'le de Windows 7 kurabilirsiniz aslında. Onu söyleyeyim. Kısaca bu kadar arkadaşlar. Windows XP upgrade etmek istiyorsanız, böyle LGA 5 bir bilgisayarınız varsa upgrade etmek istiyorsanız bu söylediklerimi yapmanız gerekiyor. He, bir şey daha ekliyorum. Hard diskiniz sizin 80 GB olabilir. 80 GB olabilir veya 120, 160 GB olabilir. Benim hard diskimi ben fazla tabii ki, hatta çok fazla 2 TB hard disk taktım. SATA disk, hatta SATA 3 ve 6 GB SATA 6 GB ön belleği var. Öyle bir hard disk taktım. Yani mesela böyle bu upgrade'leme işini yaparken hard disk yükseltmenizde fayda var. İlla 2 TB olmak zorunda değil. 500 GB da alabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu söylediklerimi mutlaka yapın arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Görüşürüz.